Arkadaşlar hepinize selam. Özellikle son yüzyılın deprem felaketi için hepimiz çok üzgünüz. Ben de elimi taşın altına koyarak hangi sağlam evlerde yaşayabiliriz bunun araştırmasına girdim. Eskiden de popülerdi ama özellikle depremden sonra en popüler olan prefabrik, çelik yapı, tiny house gibi evlere ilgi çoğaldı. Ben de bu sebepten ötürü Karmod'a geldim. Karmod'a teşekkür ederim bize kapılarını açtığı için. Evi gezerek sizlere bilgi vermek istiyorum. Eğer sizler de hazırsanız evlerimizi gezmeye başlayabiliriz. İlk olarak Karmod firmasının Tuzla'da bulunan üretim fabrikasına giriş yaptım. Fabrikada bulunan tüm makineleri ve tüm malzemeleri incelemek istiyorum. Öncesinde prefabrik ev hakkında size ufaktan bilgi vermek istiyorum. Prefabrik evler tamamen fabrikada 3 boyutlu taranmış bir plandan üretilen bir tür kit evmiş. Daha sonra şantiyede, yani sizin belirlediğiniz kendi arazinizde montalama işlemi yapılıp farklı modüllerde, farklı şekillerde de üretilebiliyormuş. Dediğim gibi tamamen sizin zevkinize göre farklılık gösterilebiliyor. İkinci olarak yine Karmod'un Tuzla'da bulunan ikinci fabrikasına giriş yapacağım. İkinci fabrikada da durmaksızın hummalı bir çalışma var. Depremden sonra özellikle konteyner ev talebi çok olduğundan gece gündüz 7/24 makineler ve işçiler hiç durmaksızın çalışıyorlarmış arkadaşlar. Bu şekilde de görüldüğü gibi. Prefabrik ve çelik evlerin en büyük farkı kısa sürede kurulup yaşanılan hale getirilmesiymiş. Geleneksel bir ev inşa edildiğinde inşaatın başlaması ile evin teslimi arasında birkaç ayı, hatta bir yıldan fazla süre geçebiliyormuş. Bu yüzden prefabrik evler ve çelik evler daha çok tercih edilebilir. Kısa sürede sonuç almak istiyorsanız kesinlikle prefabrik ve çelik ev tercih edebilirsiniz. Prefabrik ev tamamen fabrikada üretildiği için kötü hava koşulları veya başka olumsuz sebepler olsa da herhangi bir sorun veya yavaşlama yaşanmaz. Kısa sürede dediğim gibi sonuç alabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz 3 katlı ofisi Karmod yönetimi kendisine satış ofisi olarak yapmış. Dışı gri ve beyaz renklerle boyanmış. Bakalım iç kısımları nasıl tasarlanmış. Hep birlikte gezelim, görelim. Satış ofisinin dış görünümü kadar iç kısmı da çok güzel. Çiçekler ayrı enerji vermiş. İçeriği incelediğimde ofisin konforlu, havadar ve geniş olması içimi açtı. Çünkü iş yerlerimizde 8, 9, 12 saat boyunca vakit geçiriyoruz. Çalıştığımız ortamında konforlu olması verimli çalışmamıza sebep olur. Bu alanda görüşmelerinizi sağlayıp çayınızı kahvenizi içebiliyorsunuz. Karmod yetkilileri ve Karmod personelleri bizi çok iyi ağırlayıp güler yüzle karşıladılar. Kendilerine buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ofisi incelerken sizi birkaç konu hakkında bilgilendirmek istiyorum.
Bundan yaklaşık bir yıl önce yine prefabrik çelik ev videosu yaptığımda çok sorulan 3 soru vardı. Bunlardan biri prefabrik evler koku yapar mı? İkincisi yoğun yağmurda su sızıntısı meydana gelir mi? Üçüncüsü fırtınada ev uçar mı diye sorular sordunuz. Ben bu soruları aynen yetkiliye ilettim ve yetkili kesinlikle böyle sorunlarla karşılaşmayacağınızın garantisini verdi. Eğer prefabrik ev yaptırmayı düşünüyorsanız kendileri sizi Tuzla'da bulunan satış ofisine davet ediyorlar. Aklınızdaki tüm soru işaretlerini burada kendileri en iyi şekilde cevaplayabileceklerinin garantisini yine verdiler. Bu yüzden kulaktan dolma sözlerle değil, birebir işin uzmanıyla, yetkilisiyle görüşürseniz aklınızdaki planlarınız daha güzel şekillenir. Arkadaşlar ilk olarak bu prefabrik evi incelemek istiyorum. Özellikle deprem sonrası çelik ve prefabrik evlere ilgi yoğunluğu fazlalaşmış. Bu prefabrik evin mutfağı gayet şirin ve güzel. Hemen yan tarafında geniş bir oda. Tuvalet banyosu da gayet güzel. Kalebudurlar son derece kaliteli olmuş. Kullanıma açık ve istediğiniz gibi buraya koltuğunuzu, televizyonunuzu, masanızı koyup hayatınızı sürdürebilirsiniz arkadaşlar. Bu prefabrikte toplamda 3 oda var. Bu oda diğerlerinden daha büyük. Sanırım burası oturma odası olarak düşünülmüş. 2 tane cama sahip. Karşıya televizyonunuzu koyup şu bölümlere de ister köşe koltuğu ister kanepe. Düşüncenizde ne şekilde bir dizayn vardır bilemem. Ben tamamen kendi düşünceme göre yorumluyorum. Gayet güzel bir oturma odası. Bir tanesi yatak odası, diğeri misafir odası. Eğer evli çocuğunuz varsa çocuk odası olarak da düşünebilirsiniz. Betonarmeden çok daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Burası da evin girişi arkadaşlar. Kapısı da gayet kaliteli çelik kapıdır. İkinci prefabrik eve giriş yapmak istiyorum. Bizi Amerikan mutfaklı bir salon karşılıyor. Ben yemek yapmaya düşkün biri olarak direkt dikkatimi mutfaklar çekiyor tabii ki. Mutfak dolapları gayet kaliteli ve güzel. Kupları da gayet şık.
Geniş bir yapıya sahip. Yan tarafında bir oda. Buranın odaları diğerinden daha küçük. O yüzden buranın metrekaresi daha küçük diye düşünüyorum. Bunlar örnek evler arkadaşlar. Banyosu da diğer evle aynı gibi gördüm ben. Burası muhtemelen oturma odası olur. Gayet şık ve güzel. Duvarlarda ses yalıtımı, ısı yalıtımına uygun en kaliteli şekilde yapılmış. Yani sizin bütçeniz hangisine uygunsa o evi tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Şu an iki katlı çelik yapıya giriş yapıyorum. Böyle evinizin önünü çakıl taşlarıyla da istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Giriş yaptığımda hemen sol tarafımda tuvalet, banyo. Hemen onun yanında kiler gibi çamaşırlık olarak da kullanabilirsiniz. Ardiye olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sağıma döndüğümde ve U dönüşü yaptığımda direkt geniş bir mutfak beni karşılıyor. Yine mutfak dolapları kaliteli. Hemen mutfağın yanında veranda. Verandası bu şekilde. Özellikle yazın verandaya masanızı kurup çay, kahve muhabbetlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Mutfağın yanında yine bir oda. Şimdi çelik evin ikinci katına çıkış yapıyoruz. İlk olarak solumdaki odaya bakmak istiyorum. İkinci odaya giriş yapıyorum. Bu oda bir öncekinden daha geniş. Burası da yine misafir odası da olabilir, dinlenme odası da olabilir. Şimdi balkonuna çıkış yapalım. Bu arada ses yalıtımı çok güçlü. Kapıyı açtığımda ses fazlasıyla yükseldi. Kapatınca bakın sakinleşti. Yine bir oda. Burası diğerlerinden daha geniş bir oda. Konforlu bir hayat sürebilirsiniz burada. Kafanızdaki tasarımı, modeli, koltuk rengini, televizyonunuzu, ünitenizi hayal ettiğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Yine böyle bir penceresi var. İkinci katta da WC banyo mevcut arkadaşlar. Banyo ve WC'lerin büyüklüğü her yerde aynı.
Ben iki katlı bu çelik yapıyı daha çok beğendim arkadaşlar. İkinci katta toplamda 3 oda var. Alt katta da sanırım 2 oda vardı. Burada rahatlıkla kalabalık bir aileyseniz, kalabalık yaşamayı seviyorsanız zor olur ama sizin tercihiniz. Bir videonun daha sonuna geldim. Bir depremden sonra özellikle prefabrik ve çelik evlere ilgi çoğaldı. Ben daha öncesinde prefabrik ve çelik evlerle ilgili video çekmiştim. Gereken bilgileri oradan da alabilirsiniz. Umarım sizler için bilgilendirici bir video çekebilmişimdir. Sizler de bana destek olmak isterseniz kanalıma lütfen abone olun, yorum yapın, beğeni yapın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.